Evet efendim, bugün Bafra ilçemizde Puffy Yataş mağazası Bafra'ya kazandırıldı. Kendilerini biz çok yakinen tanıyoruz. Sizler de tanıma fırsatı sunacağız. Şu an yanımızda Bahadır Şahin, mağaza sahiplerimiz Bahadır Şahin var. Efendim Sayın Şahin, efendim Bafra'ya böyle bir mağaza kazandınız. Hayırlı olsun. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, Karadeniz bölge distribütörü olduğumuz Puffy Yataş markasının Bafra Bağı'yla açılışını yapmış bulunuyoruz. Öncelikle açılışımıza geldiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Bu Puffy markasını Bafra'ya açmamızdaki en büyük sebeplerden birisi Türker Bey. Türker Bey'in bir hayali vardı, bir mobilyacılık hayali vardı. Hem Puffy markası olarak hem de Türker Bey'in bir mağazacılık hayali olduğu için Bafra'mıza böyle bir mağazayı kazandırdık. Yataş gruba ve kuzenim, ortağım Türker Bey'e teşekkür ediyorum. Bafra'mıza da hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Evet efendim, çok teşekkür ediyorum Bahadır Bey. Bafra'ya hayırlı olmasını temenni ediyoruz.
İnşallah.
Sağ olun. Evet efendim, şimdi Bafra'da hayallerini gerçekleştiren sevgili Türkay Bey yanımızda. Bafra'ya Puffy Yataş, bu sizin hayalinizdi Türkay Bey. Yani Bafra'da kazandım, eksik olduğunu gördünüz. Efendim neler söyleyeceksiniz?
Şöyle söyleyeyim. Zaten Bafra bizim köklerimiz. Buralıyız, buranın çocuğuyuz. Burayla ilgili bir yatırım hayalimiz vardı ama Yüksel Mobilya benim için bambaşka bir hayaldi. Benim rahmetli babam mobilyacıydı. Yüksel Mobilya ismi 32 sene sonra kuzenim Bahadır Şahin sayesinde Yataş grubun Puffy markasıyla beraber Bafra'da yeniden hayat buluyor. Bu bizler için çok kıymetli, benim için çok değerli. Bu yüzden öncelikle kuzenim Bahadır Bey'e, Yataş grubuna ve Meta gruba çok teşekkür ediyorum. Bafra'mıza hayırlı olsun. Bu son değil, başlangıç. İnşallah devamı gelecek diyorum.
Peki şimdi bugün açılışımız olacak. Açılışa özel kampanyalarımız oldu mu? Ne kadar sürecek? Ne zaman bitecek?
Tabii ki, tabii ki biz 2 aydır zaten aktif satış yapmaya başladık mağazamızda ama bugün havaların güzel olmasıyla beraber resmi açılışımızı yapalım dedik. Açılışa özel kampanyalarımız var. İçeride tüm ürünlerimiz üzerinde zaten kampanyalarla ilgili bildirimler var. Açılışa özel kampanyamız da ay sonuna kadar devam edecek. Tüm Bafra halkını bekliyoruz mağazamıza.
Evet, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet efendim, Puffy Yataş mağazamızın açılışı birazdan gerçekleşecek. Farklı görüntülerle tekrar sizlerle birlikte olacağız.
Çok değerli bir önceki dönem Büyükşehir Belediye Başkanımız, çok değerli ilçe başkanlarımız, siyasi partilerimizin değerli Bafraspor Başkanımız burada. Uzaktan yakından gelen misafirlerimiz, değerli hanımefendiler, değerli misafirler, hepinize saygılar, selamlar sunuyorum. Bugün güzel bir mağazamız, Puffy, yatak, baza ve tekstil. Evet, açılışını yapıyoruz. Güzel bir mağazayı Bafra'ya kazandırıyoruz. Güzel bir İnşallah mağaza bu caddede bundan sonra alışveriş yapacak, hizmet yapacak. Ben hayırlı olsun diyorum. İnşallah kazancınız bereketli olsun. Güzel hizmetler neticesinde hem hayırlı kazancınız artsın, kazancınızı hayırlı yerlerde harcamak Cenab-ı Hak nasip etsin diyorum. Ve sözü çok fazla uzatmadan değerli başkanımıza veriyorum. Buyurun başkanım.
Evet, Sayın Başkanım, çok kıymetli misafirler, ben başkanım şahsında hepinize hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum. Gerçekten ülkemizin içinde bulunmuş olduğu böyle ekonomik olarak geçiş döneminde böyle bir iş yerini Bafra'mıza kazandırdıkları için ikisi yeğenlerime ben öncelikle hayırlı olsun diyorum. Helalinden bol kazançlar diliyorum. Bugün sevinçler paylaşıldıkça büyür, acılar da azalır diye bir söz var. Bugün bu açılışa her taraftan gelip katıldınız. Bunda bizleri onurlandırdınız. Onun için hepinize gönülden teşekkür ediyorum. Allah hepinizin gönlüne göre versin diyorum. Allah hayırlı mübarek etsin. Hayırlı olsun.
Burada top mobilya vardı başkanım, kapalıydı bu. Yani burada mobilya falan da böyle bir yerel böyle, yani böyle şey değil yani başkanım. Yani döşeme işi falan bir şeyler böyle. Bunun üst katı da var başkanım. Yani gold işte gold. Doğrudur başkanım. Bizimki kurumsal marka başkanım. Aynı zamanda bu markanın bölge distribütörüyüz biz. Yataş'ın yeni çıkardığı ikinci markasımız. Yani uyku merkezi olarak Yataş'ın bir numarası. Tabii. Bu markanın aynı zamanda biz Karadeniz bölge distribütörüyüz. Zonguldak Ereğli'den Artvin Hopa'ya kadar. Burada da Türker Bey'in hayali vardı, bir mağaza açalım, mağaza açalım. İşte böyle buraya da bir mağaza açtık. Bafra'mıza da bir yatırım yapalım. Dedi, Bafra'mıza yatırım yaptık. Tabii. Tabii tabii. Ali Osman Hoca bizim bayimiz, perme bayimiz. Evet, tabii. Tabii. Amin. Allah razı olsun.
Sayın Başkanım, efendim Bafra'ya bugün Puffy Yataş mağazası açılışı yapıldı. Açılışa teşvik ettiniz, açılışı gerçekleştirdiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, açılışı yaptık. Bafra'ya bugün güzel bir iş yeri, bir mağaza kazandırıldı. Bir marka aynı zamanda. Bafra'ya güzel hizmetler olacak zannediyorum. Böyle bir şeyde ihtiyaçtı bu bölgede. Özellikle bu cadde, bu tür mobilyaların, özellikle bu tür ürünlerin satıldığı yoğun olan bir bölge. Nokta olarak da isabetli olmuş. Güzel bir mağaza. Bafra'ya bir hizmettir. Bafra'da bu tür iş yerlerinin olması, alışverişin olması Bafra'nın da ticaretini hareketlendirecektir. O yüzden ben Bahadır Bey ve ortaklarını tebrik ediyorum. Allah hayırlı etsin diyorum.
Evet Sayın Başkanım, bugün yeğenleriniz Bafra'ya güzel bir mağaza kazandırdı. Neler söyleyeceksiniz? Açılışa geldiniz, katıldınız, teşvik ettiniz.
Vallahi tabii ki ülkemizde bir ekonomik sıkıntı var. Bu dönemde böyle bir iş yeri açmaya cesaret ettikleri için bunlar ikisi de benim, biri biraderin oğlu, birisi de amcadan torunum, kızdan torunu. İkisi de yeğenim. Yani inşallah helalinden bol kazançlar nasip olur. Cesaretlerinden de kendilerini kutluyorum yani. Çünkü bu dönemde iş yeri açmak tabii çok kolay bir şey değil. Zor ama demek ki kendilerine göre bir hesap yaptılar. Ve inşallah Allah mahcup etmez. Bafra'mız için de hayırlı olur. Bir markayı buraya getirmiş oldular. Ben kendilerini kutluyorum. Helalinden de bol kazançlar diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.